Gençler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu kütle çekim kuvveti olacak. Tabii AYT kısmını işleyeceğiz. TYT'de de bunu anlatmıştım size. Doğada 4 tane temel kuvvet var demiştik. Kendiliğinden var olan, evrenin başlangıcından beri var olan 4 tane kuvvet. Bu 4 tane kuvvetten bir tanesi kütle çekim kuvvetiydi. Kütle çekim kuvveti ne ifade ediyordu? TYT'den hatırlayın. Kütlesi olan her şey birbirlerine bir kuvvet uygular, bir çekim kuvveti uygular. Mesela burada sol tarafta M1 kütleli bir cisim görüyorum. Sağ tarafta M2 kütleli bir cisim görüyorum. Başka hiçbir özelliğe gerek yok. Sadece kütleleri var diye M2, M1'i kendine doğru F1 ile çekiyor. M1 de M2'yi kendine doğru F2 ile çekiyor. Sadece kütleleri var diye. Bunların arasında D kadar uzaklık tanımlanmış. Tabi burada uzaklığı nereden itibaren alıyorum? 3 boyutlu cisimler için kütle merkezlerine bütün cisim toplanmış gibi düşünebilirsiniz. Bu iki nokta arasına D diyebilirsiniz. Peki bu F1 ve F2 kuvvetleri hangi değişkenlere bağlıdır? İşte hangi değişkenlere bağlı olduğu burada yazıyor gençler. G dediğimiz şey evrensel çekim sabitidir. Sabit bir sayıdır. Şurada parantez içinde de kaç olduğu yazıyor. Tabii ki bilmek zorunda değilsiniz ama bu sayı üzerinden bir yorum yapmamız konuyu daha iyi anlamanızı sağlar. G yani sabit sayı 6,67 çarpı 10 üzeri eksi 11. Yani bu sabit sayı gençler 10 üzeri eksi 11'li bir sayı. 10 üzeri eksi 11 0,000 bir sürü 0, en sonunda bir tane 1 var. Yani bu sabit sayı çarptığı şu ifadeyi çok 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 küçülten bir şeydir diyebiliriz. Peki burada ne var? M1 çarpı M2 bölü D kare var. Yani kütlelerden bir tanesi ya da her ikisi birden büyürse, eşitliğin sağ tarafında pay kısmı büyürse sol taraftaki kuvvet de büyür. Yani aradaki çekim kuvveti kütleler artarsa artar. Aralarındaki mesafe D dediğimiz şey büyürse ne olacaktır? Payda büyürse pay kısmındaki kuvvet azalacaktır. Yani bu kütleler birbirlerinden uzaklaşırlarsa arada oluşan kuvvet azalacaktır diyebiliriz. Hatta karesiyle orantılı olarak azalacaktır diyebiliriz. Newton'un bulduğu formül budur. Şimdi hocam kütleler birbirlerini çekerler diyorsunuz. İşte burada kalem var, burada parmağım var. İki tane cisim, kütlesi olan iki tane cisim gibi düşünelim. Ben hiçbir şey hissetmiyorum. Birbirlerini çektiklerini mıknatıslar gibi hissetmiyorum. Neden? Çünkü buradaki G 10 üzeri eksi 11 demiştim ya az önce. Sayıyı o kadar küçültüyor ki sen bunu hissedemiyorsun. Bir de senin kütlelerin de küçük. Yani M1 dediğin kalemin kütlesi, M2 dediğin parmağının kütlesi çok çok küçük cisimler. Dolayısıyla buradaki F kuvveti çok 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 küçük bir sayı çıkıyor ve biz bunu hissedemiyoruz. Ama ne zaman hissediyoruz?
Cisimlerden bir tanesi çok büyük olursa hissediyoruz. Mesela dünya gibi. Yani bunu bir dünya gibi düşünün. Bunu da herhangi bir cisim gibi düşünün. Herhangi bir cisim, mesela futbol topu havaya atarsam tekrar aşağıya düşmeye başlar. Mesela kalem bırakırsam aşağıya doğru düşmeye başlar. Kuvveti hissetmeye başlarım. Neden? Çünkü dünyanın kütlesi mesela bu M1 o kadar büyük ki sen bu F'i hissedebilir hale geliyorsun. Bu 10 üzeri eksi 11'i bile telafi edebilir hale geliyorsun. Şimdi burada bir video izleteceğim size. Bu videoyu TYT kuvvet dersinde de izletmiştim. Tekrar hatırlamakta fayda var. Günlük hayatta kütle çekim kuvvetini de hissedebilirsiniz. Cavendish deneyi deniyor buna. Bunu tekrar anlatırsam size şöyle bir deneydi bu. Burada bir çubuk var. Bu çubuk bu iple, misineyle şu an gözükmüyor ama tavana bağlanmış durumda, böyle sallanıyor boşlukta. İki ucuna kütle konulmuş. Bunların iki tarafına da birer kütle daha konacak ve bu sistemde kütle çekim kuvvetinin etkilerini görmeye çalışacağız. Bir başlatalım bakalım. Bakın iki tarafa iki tane bowling topu konuldu. O zaman şu an nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Buradaki kütle ve buradaki kütle birbirlerine çekim kuvveti uyguluyorlar. Mesela bu bowling topu bunu kendine doğru böyle çekiyor. Bu bowling topu da kendine doğru bunu böyle çekiyor. Şuradan iple bağlıyız. Şu anki sisteme göre ne olması lazım? Bu kuvvetin etkisiyle buranın böyle gitmesi lazım. Bu kuvvetin etkisiyle de bunun böyle gitmesi lazım. Ben bunu hissedebilir miyim, görebilir miyim? Bakalım. Evet, görüyorsunuz aşağıda saat koymuş zamanı nasıl ilerlediğini görmek için. Şu an çok hızlandırılmış bir video bu. İşte 5 dakika sonra, 10 dakika sonra bakın şu an az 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 dediğimiz doğrultuda, dediğimiz yönlerde bowling toplarına doğru dönüyor bu sistem. Kendi kendine rüzgar yok, bir şey yok. Bu nasıl mümkün oluyor? İşte bu bowling topuyla o uçlardaki kütleler arasındaki kütle çekim kuvveti sayesinde oluyor. Hocam burada 5 santim gidecek diye 10 dakika geçti. Niye? Çünkü bu kütle de çok küçük, bu kütle de çok küçük. Kütleler küçükse kuvvet de çok küçük çıkıyor. Dolayısıyla o kuvvetin hareket ettirmesi cisimleri bayağı zor oluyor. Bu F1 ile F2'yi bir konuşalım gençler. TYT'de vurgulamıştım. Tekrar konuşalım bunu. F1 ile F2 kuvvetleri birbirlerine eşit midir yoksa farklı olabilir mi? Yani şuna ben M kütle desem, şuna 5M kütle desem, hocam 5M daha kuvvetlidir. Dolayısıyla bu 5F ile çekiyorsa M kütle zayıftır. Çok çekemez. Bu F kuvvetiyle çeker. Biri 5F olur, öbürü F olur diyebilir miyiz? Hayır diyemezsiniz. Bu yazdığım şeyler yanlıştır. Neden? Çünkü bu kuvvetler aynı zamanda etki tepki kuvvetleridir ve biz şunu biliriz. Etki tepki kuvvetleri yön olarak zıttır ama büyüklük olarak eşittir. Yani bu soldaki büyük cisim sağdaki küçük cismi kendine doğru F kuvvetiyle çekiyorsa sağdaki cisim de soldakini kendine doğru F kuvvetiyle çekmek zorunda. Zaten formülde düşündüğünüzde G çarpı M1 çarpı M2 bölü aralarındaki uzaklığın Karesi. Yani ben mesela F1'i yazmak istersem ne yazarım? F1 eşittir bunu yazarım. M1 kütle 5M yazarım. M2 kütle M yazarım. 5M kare gibi bir şey gelir. F2'yi yazarken de aynı şeyi yazacağım. Yani ben F2 için ayrı bir formül mü yazacağım? Hayır, onda da M1 çarpı M2 bölü D kare yazacağım. Yine M çarpı 5M yazacağım. Buradan da 5M kare gelecek. Yani bunlar eşit olmak zorundalar. Çünkü bunlar etki tepki çiftidir diyebiliriz. Burada da eşit oldukları gördüğünüz gibi vurgulanmış. Şimdi bu simülasyonda da bu formülün doğruluğunu test edeceğiz gençler. Ben bu formülü şöyle köşeye bir yere yazayım. Kütle çekim kuvveti sabit sayı çarpı birinci kütle çarpı ikinci kütle bölü aralarındaki uzaklığın karesine eşit. Şimdi burada sol tarafta 1 milyar kilogram kütleli muhtemelen bir gezegen. Burada da yine 1 milyar kütleli bir gezegenden bahsediyoruz. Şu an bunlar birbirlerini, bakın şu yukarıda gözüküyor küçücük. Bu okların başları gözüküyor çok küçük oldukları için. 3.8 Newton uyguluyormuş bu kırmızı maviye. Yukarıda bakıyorum. Mavi de kırmızıya gördüğünüz gibi ne yapıyor? 3.8 Newton'luk kuvvet uyguluyor. Yani birbirlerine eşit büyüklükteler. Az önce konuştuğumuz gibi. Mesela ben bunlardan bir tanesinin kütlesini arttırırsam, kütleler artarsa kuvvet de artar dedik. Bakalım oluyor mu? Bakın mavinin kütlesini 6 milyar kilogram yaptım. Kuvvet 22.7. Bu da 22.7. Diğerini de arttırırsam iyice büyüyor. 113.5 Newton. Bu da 113.5 Newton. Dolayısıyla kütleler artarsa kuvvetin de arttığını, her ikisinde de eşit olduğunu tekrar gördük. Peki bir de uzaklığa bakalım. Uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Şu an iki cisim arasında 3 kilometrelik mesafe var ve oluşan kuvvetler 222 Newton yaklaşık her ikisinde de. Dolayısıyla ben burada bu uzaklığı iki katına çıkartacağım. Yani 3 kilometreyken karesi olduğu için bölü 9 katsayı oluyordu F kuvveti. Şimdi ben bunu 6 kilometre yapacağım. 6 kilometre yaparsam bir de karesini alırsam bölü 36 olur. Yani kuvvetin 4'te 1'ine inmesi gerekecek. Şu an 222 Newton civarlarındaysa yaklaşık 50 Newton civarlarına inmesi gerekiyor. Hakikaten öyle oluyor mu? Bakalım. Aradaki mesafeyi 6 kilometre yapalım. 6 kilometre yaptığımda gördüğünüz gibi 55.6 Newton çıkıyor. Yani tam 4'te 1'ine iniyor. Çünkü karesiyle ters orantılı demiştik. Kütle çekim kuvvetini çembersel hareketten çıkıp geldiğimiz için buralara biraz da bu çembersel harekete bağlamamız gerekiyor. Gök cisimlerinin uzaydaki hareketleri kütle çekim kuvvetiyle açıklanıyor. Mesela merkezcil kuvvete ihtiyacımız var. Yani biz burada dünyadan bahsediyorsak, şöyle ben bir dünya çizersem bu dünyanın etrafına biz ne yapıyoruz? Yapay uydular oturtabiliyoruz. Uydu fırlatıyoruz ve bu uydular ne yapıyorlar? Dünyanın etrafında yaklaşık bir çember çiziyorlar diyebiliriz. Yani bir çembersel hareket yapıyor. Çembersel hareket yapabilmek için merkezcil kuvvete ihtiyaç var. Buradaki merkezcil kuvvet ne olacaktır? Dünyanın merkezine doğru oluşan kütle çekim kuvveti olacaktır. Yani buradaki kütle çekim kuvveti eşittir merkezcil kuvvet diyebiliriz.
Bu prensibi kullanarak biz uydular gönderiyoruz uzaya. İşte şu solda gördüğünüz gençler Sputnik 1 uydusu. Dünyadan uzaya gönderilen ilk uydudur. 1957'de sanırım Ruslar göndermiştir. Sağdaki de sanırım bizim uydumuz TürkSat 4A olması lazım bunun. TürkSat 4A, TürkSat 5A, TürkSat 5A hatta yakınlarda gönderildi. İletişimle ilgili askeri alanlarda kullanılan uydular. TürkSat iletişimle ilgili ama bizim Göktürk uydularımız falan var. Onlar da askeri alanlarda kullanılan uydular. Şimdi kazanımlarda bu uydu hareketlerini inceler diye şeyler var. Dolayısıyla bu hareketleri fiziksel olarak nelere bağlı olduğu, hızları neye bağlı, yörüngeleri neye bağlı bir konuşmamız gerekiyor. Kütle çekim kuvveti konusunda şu işlem bize birçok kapıyı açar. Yani burada bu cisim bir çember çiziyor. Çember çizerken tekrar hatırlayalım. Şöyle bir çizgisel hızım var. Niye ben böyle gitmiyorum? Çünkü beni buraya doğru çeken bir kütle çekim kuvveti var. O yüzden yörüngemden saparım. Buraya geldim. Hız vektörüm şöyle oldu. Niye böyle gitmiyorum? Çünkü beni buraya doğru çeken bir kütle çekim kuvveti var. Yörüngemden saparım. Bunları zaten çembersel harekette konuşmuştuk. O yüzden ne yazdım ben buraya? Kütle çekim kuvveti merkezcil kuvvettir dedim. Şimdi herhangi bir uydu için biraz burada fizik yapalım. Kütle çekim kuvvetini açıyorum. G çarpı dünyanın kütlesine büyük M diyorum. Buradaki uydunun kütlesine de küçük m diyorum. G çarpı dünyanın kütlesi çarpı ikinci cisim uydu bölü aralarındaki uzaklığın karesi. Ben buna R kare diyorum. R dediğim şey de ikisinin arasındaki mesafe. Tabii ki dünyanın merkezinden alıyorum. Dünyayı tek bir noktada toplanmış gibi. Merkezcil kuvvetin formülünü hatırlayın. M çarpı V kare bölü R olacaktır. Kırmızı noktanın etrafında döndüğü için bu uydu ve merkezcil kuvvet bu uyduya etki ettiği için kütle yerine küçük m yazdım. R yerine de bu cismin, uydunun dünyanın merkeziyle arasında kalan mesafeyi yazdım. Şimdi bakın burada çok önemli bir şey göreceğiz. Bu kütle ile bu kütle birbirini götürür. Bu R ile şu kare birbirini götürür. Ben buradan V'yi çekersem ki bu V nedir? Bu V bu uydunun dolanma hızıdır. Ben buradan bu V'yi çekersem, önce V kare olarak yazalım. Ne olacaktır? G çarpı dünyanın kütlesi bölü aralarındaki uzaklık. Her iki tarafın karekökünü alırsam V eşittir kök içerisinde sabit sayı dünyanın kütlesi bölü aralarındaki uzaklık. İşte bu gençler R yarıçaplı bir yörüngede dolanan uydunun hızının nelere bağlı olduğunu gösteren bir formüldür. Nelere bağlı? Etrafında döndüğü dünyanın kütlesine, sabit sayıya ve dünyanın merkezine ne kadar uzakta olduğuna bağlı. Kendi kütlesinin bir önemi var mı? Kendi kütlesinin hiçbir önemi yok. TürkSat 4A uydusu şu an belli bir yarıçapta dünyanın etrafında dolanıyor. Bir ton olsaydı da aynı hızda dolanacaktı. Bir çaydanlık kadar olsaydı da aynı hızda dolanacaktı. Bunlar yapay uydular. Bir de doğal uydu var.
Dünyanın doğal uydusu biliyorsunuz Ay. Yani ben buraya yapay uyduyu değil, buraya Ay'ı da koyabilirdim. Ay için de aynı şey geçerli. Ayın kütlesinin hiçbir önemi yok. Ayın yörüngesine, ayın şu an döndüğü yörüngeye bir çaydanlık koyun. Ay'la aynı hızda döner. Çünkü kütleye bağlı değil. Bu bana çok önemli bir şey söylüyor aslında. Bunu da konuşalım. Ben buradaki yarıçapı arttırırsam, mesela 4 katına çıkartırsam, bu R artarsa benim dolanma çizgisel hızım da azalacaktır. Daha yavaş dönmeye başlayacağım demektir. Ben burayı R'den 4R'ye çıkartırsam kök olduğu için hızımız yarıya düşer. Yani ben bu uyduyu R yarıçapta değil de şurada bir yerde çok daha geniş bir yörüngede 4R kadarlık bir yarıçapta döndürürsem benim buradaki gençler dönme hızım şurada V bölü 2 olacaktır deriz. Bu çok önemli. Size çok soru çözdürür. Bir şeyin etrafında dönen ister yapay uydu ister doğal uydu olsun, uzaklaştıkça, yörüngesi arttıkça çizgisel hızı azalacaktır. Bunu Kepler yasalarında tekrar karşınıza çıkaracağım ve bunu anlarsanız oraları çok daha iyi anlarsınız. Bakın gençler, bu dediklerimi, bu formülü bir simülasyon üzerinde konuşalım. Burada dünya var. Bunun etrafında dolanan yapay bir uydu var. Bir çember çizecek bunun etrafında. Bu çemberi çizmeye bir başlasın. İşte uydu dünyanın etrafında bu şekilde dolanıyor. Kütle çekim kuvveti burada merkezcil kuvvet görevini görüyor. Şunu da hemen yazalım. Benim burada şu an çizgisel hız vektöründe görüyorsunuz. Yönü sürekli değişmesine rağmen büyüklüğü hiç değişmiyor. O zaman ben bu hızın nelere bağlı olduğunu az önce yazmıştım. Sabit sayı, dünyanın kütlesi yani etrafına döndüğümüz şeyin kütlesi ve dönme yarıçapımız. Yani şu an R olarak da şurayı gösterebiliriz. Bu cismi tabii yakalamak zor ama şöyle çizeyim. Bu yörüngede, R yörüngede dolanıyor. Şimdi kütlesine bağlı olmaması bizim için çok önemli. Bunu bir deneyelim bakalım. Ben bu uzay istasyonunun yani uydunun buradaki kütlesini arttırıyorum. 1,5 katına çıkarttım. Gördüğünüz gibi ne hız değişti ne yörünge değişti. 2 katına çıkarttım. Ne hız değişti ne yörüngesi değişti. Yarıya indirdim. Hiçbir şey değişmiyor. Dolayısıyla burada kütleye, uydunun kütlesine bağlı olmadığını görmüş oluyorum. Tamam mı? Bunu da böylece görmüş olduk. Şimdi geldik bir başka kazanıma. Kütle çekim ivmesinin bağlı olduğu değişkenler. Bu bizim bildiğimiz gençler, daha önce fizikte birçok yerde kullandığımız G dediğimiz yer çekimi ivmesi. Zaten yer çekimi kütle çekimi biliyorsunuz. Yer çekimi ivmesi nelere bağlıdır? Biz bunu hep sabit kabul ediyoruz. Hep 10 alıyoruz hatta yaklaşık. Gerçek değeri 9,81 olmasına rağmen yaklaşık olarak hep sabit kabul ediyoruz. Fakat aslında bu sabit bir değer değil. Bu nelere bağlı bilmeniz isteniyor. Buna bakacağız şimdi. Örneğin dünyanın yüzeyinde duran şurada M kütleli bir cisim var. Bunu inceleyelim. Bu cismin üzerine etki eden kuvvetler ne? Şununla bu arada bu çizdiğim şey de aynı. Böyle yerde duran M kütleli cisim. İşte bu yer dediğim şey dünya yüzeyi ve üzerinde M kütleli cisim var. Ben bu cisme etki eden kuvvetler neler desem ne yaparsınız? Şöyle bir ağırlık kuvveti var dersiniz değil mi? MG kuvveti var dersiniz. İşte bu MG kuvveti ne aslında?
Ağırlık kuvveti ne demek? Ağırlık kuvveti kütle çekim kuvvetidir. Dünyanın sizin üzerinize uyguladığı kuvvet budur. O zaman ben kütle çekim kuvvetini şöyle de yazmıştım. G çarpı dünyanın kütlesine büyük M dedim. Cismin kütlesine küçük m dedim. Bölü arada ne var? R kare var. Yani şu an dünyanın merkeziyle arasında R varsa buraya R kare yazdım. Bu neymiş? Ağırlık dediğimiz şey buymuş. Dolayısıyla bununla bu birbirini götürürse bizim yer çekimi ivmemiz sabit sayı çarpı dünyanın kütlesi bölü dünyanın merkezine olan uzaklığımızın karesi. İşte yer çekimi ivmesi dediğimiz şey bunlara bağlıdır diyebiliriz. Bu sadece dünyaya ait bir özellik değil. Bütün cisimler için bu geçerli. Bütün gezegenler, bütün yıldızlar için geçerli. Benim kütlem ne kadar fazlaysa uygulayacağım çekim ivmesi o kadar fazladır diyebiliriz. Bu çekim ivmesini bir alan olarak da düşünebilirsiniz. Kütle çekim alanı olarak da düşünebilirsiniz. Aynı elektrik alan gibi. Buradaki alan o gök cismi tarafından, dünya tarafından, Jüpiter tarafından size ne kadar kütle çekimi uygulanacağını söylüyor. Bu G ne kadar büyük bir değerse o kadar çok kütle çekimine maruz kalacaksınız demektir. Ve bu kütle artarsa size uygulayacağı ivme de artacaktır. Ve siz o gezegene ne kadar yakınsanız, yani bu R ne kadar küçülürse bu G'de ne olacaktır? Yine artacaktır. Yani siz o gezegene, yıldıza ne kadar yaklaşırsanız üzerinizdeki bu alan artacaktır. Yerçekimi ivmesi artacaktır diyebiliriz. Bakın yine buradaki M kütlenin, yani cismin kütlesinin bir önemi var mı? Hayır, yok. Demek ki ben burada 2M kütleli bir cisim de olsaydım, 5M kütleli bir cisim de olsaydım hep benim üzerime ne etki edecekti? Aynı G etki edecekti. Biz zaten bunları ayırmadan her seferinde G'ye ne yazıyoruz normalde? Hep 10 yazıyoruz. Aa, bunun kütlesi 10M'miş. O zaman onun G'sine başka bir şey yazalım demiyoruz. Çünkü cismin kütlesine bağlı değildir yerçekimi ivmesi. Peki yüzeyde olmazsa, uzakta bir yerde olursa ben bunu nasıl yazarım? X kadar dünyanın yüzeyinden uzaktaki bir cismi düşünürsem burada da aynı mantık. Sabit sayı dünyanın kütlesi bölü dünyanın merkezine olan uzaklığımızın karesi. Burada R artı X'in karesini yazabilirsiniz. Ya da bakın kitap burada direkt D demiş. D'nin karesi olarak da yazabilirsiniz. Şimdi kazanımlarda bu gezegenlerin, yıldızların etrafında oluşan bu kütle çekim alanını temsil ettiğimiz kuvvet çizgilerini de çizmemizi istiyorlar. Dolayısıyla ben aynı elektrik konusundaki gibi, elektrik alan çizgileri gibi burada da kütle çekim alan çizgilerini çizeceğim. Şöyle mesela burada bir cisim düşünün, burada bir cisim düşünün. Burayı da dünyanın merkezi gibi düşünelim. Bir tane de şurada cismimiz olsun. Bu cisimlere etki eden kütle çekim kuvvetleri nasıl çizilir? Kütle çekim kuvvetleri bu yönde çizilir buna.
Bu merkezi gösterir. Bununki de yine merkezi gösterecek şekilde bu yönde çizilir. Bununki de merkezi gösterecek şekilde bu yönde çizilecektir. Dolayısıyla bunlar cisimlerin üzerindeki net kuvvetler. F eşittir ma. Benim net kuvvet vektörüm nereye gösteriyorsa ivme vektörüm de oraya göstermeli. Bunu size iyi öğrettiğimi düşünüyorum. Dolayısıyla bu G dediğim ivme vektörleri de bu yöndedir. Dolayısıyla bunları ben bir çizgiye dönüştürürsem şu çizdiğim çizgiler dünyanın kütle çekim alanını temsil eden çizgilerdir ve yönleri de bu şekilde çizilecektir. Bunu böyle simetrik olarak çizebilirsiniz gençler. İşte dünya kendi etrafında burada herhangi bir şeyi sürekli kendine doğru çeken bir alan yaratıyor ve siz dünyanın yüzeyine yaklaştıkça, yani buradaki mesafe azaldıkça bu çekim alanı artıyor. Aynı elektrik alana benziyor. Sanki burada eksi yüklü bir tanecik varmış da onun etrafında o taneciğe doğru çizilen elektrik alan çizgilerine benzeyen bir kütle çekim alanını böyle gösterebiliriz. Şimdi kütle çekim alanının, yani kütle çekim ivmesinin uzaklığa bağlı olarak nasıl değiştiğini göreceğiz. Zaten bizim dünya, yine baz aldığımız gezegen olsun, dünyanın yüzeyi ve dışarıdaki herhangi bir nokta için tanımladığımız formülü G eşittir büyük G çarpı dünyanın kütlesi bölü dünyanın merkezine olan uzaklığımızın karesi. Mesela biz yüzeydeysek R yarıçaplı bir uzaklıkta bulunuyoruz. Cismimiz buradaysa eğer. Veya daha dışarıda bir yerdeysek, şurada bir yerdeysek uzaklığı ne alacağız? Uzaklığı bunun tamamını alacağız. İşte şuraya da x dersem R artı x'in karesini alacağım. Buraya bunu yazacağım. Dolayısıyla bunu grafiğe döküyorum. Nasıl bir grafik bu? Çekim ivmesi uzaklık grafiği. Yani G uzaklık grafiği. Bakın bunu tam dünyanın altına çizmişler ki dünyaya göre konumum ve grafiğim birbiriyle eşleşsin. Mesela benim cismim şuradayken maruz kaldığım çekim ivmesi şuraya karşılık geliyor. Yani burada bir değere karşılık geliyor. İşte bu da ne yapar? Atıyorum G bölü 10 falan gibi bir değer. Küçücük bir değer yani. Ben yaklaştıkça ne oluyor? Cismim buraya geldi. Bakın çekim ivmem arttı. Biraz daha yaklaştım. Çekim ivmem arttı. Tam yüzeye geldim. Çekim ivmem maksimuma ulaştı. Hocam neden parabolik artıyor? Parabolik artmasının sebebi buradaki ters orantıdır. Yani sizin burada R'niz azalıyorsa ne olacaktır? G'niz artacaktır. Ters orantı olduğu için parabolik artacaktır. Bazıları bunu hocam orada kare var ondan parabolik oluyor diye düşünüyor. Hayır, burada kare olmasaydı M bölü R olsaydı da parabolik artardı. Sayı verin, kendiniz deneyin. Mesela ben buradaki R'ye 4 desem, G çarpı M'ye de 1 desem, o zaman benim küçük g dediğim şey nedir? 1 bölü 4. R'yi azalttım, 3 yaptım. O zaman G dediğim şey 1 bölü 3 oldu. Azalttım, 2 yaptım. O zaman G dediğim şey 1 bölü 2 oldu. Azalttım, 1 yaptım. 1 bölü 1 oldu. Şimdi bunların sonuçları ne verecek gençler? 1 bölü 4, 0,25 G dediğim şey. 1 bölü 3, 0,33.
1 bölü 2, 0,5, 1 bölü 1, 1. Şimdi bakın ben buradaki R'yi düzgün azalttım ama G'deki artış düzgün değil. 0,08, 0,17, 0,50 gördünüz mü? Parabolik artıyor. O yüzden burada da parabolik arttı. Hiç kare mare almadım. Kare olması şart değil. Ters orantıda parabol olacaktır. Peki burada asıl önemli mevzu şurası. Asıl önemli mevzu dünyanın, gezegenin, gök cisminin içerisinde de çekime maruz kalırsınız. Yani bunun içinde de çekim alanı var. Ben bu dünyanın yüzeyine yaklaştıkça çekim parabolik arttı. Yüzeyde maksimum. Şimdi içeriye girdim. Mesela tam şuraya geldim. R yarıçaplı dünyada şu an ben R bölü 2 uzaklıktayım merkezden. Ben bunun şöyle uzantısına baktığımda nereye karşılık gelecek? Burası G ise, tam ortası ise burası da gençler G bölü 2'dir. Niye hocam? Yani burada parabolik arttı da içeriye girince niye doğrusallaştık? Bunu hemen bir ispatlayalım. Bunun olayı şu. Bu mavi noktadaki cismin maruz kaldığı yer çekiminin sebebi buradaki dünyanın şu kısmıdır. Küçük bir dünya hayal edin yani burada. R bölü 2 yarıçaplı küçük bir dünyanın yüzeyindeymiş gibi hayal ederseniz daha kolay anlarsınız. Şimdi büyük dünyanın kütlesi büyük M ise bu küçük dünyanın kütlesi kaçta kaçıdır acaba? Bunu ben hacim üzerinden düşünebilirim. Çünkü öz kütle eşittir D bölü MV. Ben burada M'i çekersem hacim çarpı öz kütle. Büyük dünyanın da küçük dünya parçasının da öz kütleleri aynı. Buna bakmama gerek yok. O zaman hacim hakkında bilgim varsa kütle hakkında da bilgi sahibi olurum. Burada hacim dediğim şey ne olacaktır? Mükemmel bir küre kabul ediyoruz bu gezegenleri. Dolayısıyla 4 bölü 3 i r küptür. Şimdi zaten büyük dünyada R yarıçap var. O zaman ben bu büyük dünyanın yarıçapına V dersem, küçük dünyanın yarıçapı ne? R bölü 2. Buraya o zaman ben ne yazacağım? 4 bölü 3 i R bölü 2'nin küpünü yazacağım. O da ne yapar? R küp bölü 8 yapar. Yani şu ifadenin 8'de 1'i. Demek ki bu küçük dünyanın hacmi V bölü 8. Hacim bana kütle hakkında bilgi veriyor. O zaman kütlesi M bölü 8. Niye bunları buluyorum? Şundan dolayı. Bizim ivme formülümüz ne gençler? G eşittir sabit sayı dünyanın, küçük dünyanın kütlesi M bölü 8 bölü yarıçap ne? R bölü 2 karesini al. Formülde kare var. R kare bölü 4. Burayı toparlarsanız ne olur? Büyük G M bölü 8 çarpı 4 bölü R kare. Dolayısıyla 4 ile 8 sadeleşir. Burada 2 kalır. Ne çıkar burası? Şuradan devam edersem G çarpı büyük M bölü 2R kare çıkar. Yani dünyanın yüzeyinde ivme G'ye eşitse, şuradaki gibi G'ye eşitse tam ortasında R bölü 2'de bakın yarısı kadar oldu. G bölü 2'ye eşit oldu. Yani doğrusal bir azalma olduğunu bu işlemlerle ispatlayabiliriz. Tam merkeze geldiğim zaman yer çekimi ivmesi sıfır. Yani ağırlıksız gibi hissediyorum kendimi. Üzerimde hiçbir çekim ivmesi yokmuş gibi hissediyorum. Çünkü bana çekim ivmesi uygulayacak bir dünyanın parçası kalmadı. Veya şöyle de hayal edebilirsiniz. Dünya mükemmel bir küre.
Tam ortasındayım. Dünyayı şöyle dörde böldüğümü hayal edin. Bu da bir kütle, bu da bir kütle, bu da bir kütle, bu da bir kütle. Bunların hepsi beni kendine doğru çekiyor. Kütle çekim kuvveti var çünkü. Bu beni buraya çekiyor, bu beni buraya çekiyor, bu beni buraya çekiyor, bu beni buraya çekiyor ve ben tam ortadayım. Her şey simetrik. Bunun etkisiyle bunun etkisi götürür. Bunun etkisiyle bunun etkisi götürür. Üzerimdeki net kuvvet sıfırdır. Yani aslında ağırlıksızım diyebiliriz. Bunun mantığını da böyle kurabilirsiniz. Peki merkezden yine sağa doğru gitmeye devam edersem tam şurada R bölü 2 uzaklıkta benim ivmem G bölü 2'ye karşılık gelecek. Dünyanın yüzeyinde G'ye karşılık gelecek. Yine doğrusal artacağız. Sonrasında ise yine ben dünyadan uzaklaştıkça parabolik olarak üzerimdeki çekim ivmesi azalacak. Dünyanın içinde bir A noktası, yüzeyde B noktası, dışında C noktası belirlenmiştir. A, B, C noktalarındaki çekim alanı kuvvet çizgilerinin yönlerini gösteriniz. Bakın test kitaplarında ben böyle sorular çok görmüyorum ama kazanımda direkt var. B noktasında bana etki eden yer çekimi kuvveti, kütle çekim kuvveti dünyanın merkezine doğrudur. Şöyle bir F kuvvetidir. A noktasında dünyanın merkezine doğrudur. Başka bir F kuvveti, FA diyelim buna. Hatta buna da FB diyelim. Şurada bana etki eden yer çekimi kuvveti, kütle çekim kuvveti bu yönde merkeze doğru FC'dir. Bu vektörler bana etki eden kütle çekim kuvvet vektörleridir. Dolayısıyla net kuvvetler bu yönde ise ivme vektörleri de o yöndedir. Bunları konuşmuştuk. Dolayısıyla bana etki eden yer çekimi kuvveti burada merkeze doğru, burada merkeze doğru, burada merkeze doğru çizilebilir. Dünyanın yarıçapı R, yüzeyinde bulunan P noktasının çekim ivmesi G'dir. Bakın yüzeyde şurada bir P noktası varmış. Buradaki maruz kaldığımız çekim ivmesi G. Bu nelere bağlıydı? Hemen yazıyorum. Sabit sayı, dünyanın kütlesi büyük M, onu da şuraya yazayım. Bölü benim merkeze olan uzaklığım. Merkeze olan uzaklığım şu an şurada R yarıçap olarak yazılmış. R kare olarak bunu yazarım. Buna göre merkezden R bölü 2 kadar uzaklıkta bulunan K noktasındaki, K noktası dünyanın içinde, bu formülü kullanamazsınız. Doğrusal olacaktır. Grafiği hatırlayın. Grafik nasıldı? Boğaz Köprüsü gibi bir şeydi. Şöyle parabolik geliyordu, doğrusal azalıyordu, sıfır oluyordu, doğrusal artıyordu. Sonra tekrar parabolik azalıyordu. Bunun tepesinde de hayal edeceğiniz şöyle bir dünya olsun gençler. Şuralar yani maksimum noktaları yüzeye denk geliyor. Dolayısıyla yüzeyde G ise tam ortada R bölü 2 dediği için soruda az önce bunun ispatını yaptım. Tam ortada R bölü 2 de dünyanın içinde doğrusal olarak azalır. Yüzeyde G ise tam ortada G bölü 2'dir diyebiliriz. Yüzeyden R kadar uzaklıkta bulunan L noktasındaki çekim ivmesi Yüzeyden bir R daha gitmemizi istiyor. Şöyle bir R gittim. Burada maruz kaldığımız çekim ivmesi, kütle çekim alanı ne kadardır diye soruyor. O zaman şöyle yapacaksınız. Dışarıda şu parabol için bu formüle başvuracaksınız. O zaman G eşittir büyük G çarpı dünyanın kütlesi M bölü merkeze uzaklığım ne kadar? R dışarıda, R içeride, 2R. 2R'nin karesini aldım. Dolayısıyla buradan ne gelecek? G çarpı M bölü 4 R kare gelecek. Şu ifade G'ye eşitse bu ifade G bölü 4'e eşittir diyebiliriz. Yüzeyde maksimum, merkeze gittikçe azalır. Yüzeyden dışarı gittikçe azalır. Merkeze gittikçe doğrusal, dışarı gittikçe parabolik. Olay bundan ibaret. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.